Ben Vizyon Gözlüğü'nün takipçisiyim.
Seni hatırlıyorum.
Sizler takip ediyorsunuz değil mi?
İnan bize, bizde yamuk olmaz.
Duyduklarımız doğru mu?
Ne duydunuz siz?
Vizyon Gözü şarkısını çıkarmış sonunda.
Bunu kim dedi?
Yapma dostum, her tarafta konuşuluyor.
7. bölüme geldiğimizde bu bölüm hakkında kısa bir bilgi vereyim. Bu bölümün ilk başında 3 dakika 41 saniyelinde giriş introsu ve müzik bulunuyor. O saniyeleri direkt atlayarak diziye geçiş yapabilirsiniz. Boş boşuna vakit kaybetmeyiniz diyerek bilgilendirmemi yapayım. Şimdi bu bölümde Walter White'la Jesse Pinkman'ın işlerine odaklandığını ve bir diğer taraftaysa işlerini daha da genişletiyorlar, daha iyi hale getiriyorlar.
Hangi işi?
Hangi işi mi? Bana yıktığın işi.
Diğer taraftaysa Hank'in yeni iş hakkında bu bölümde bilgi öğreniyoruz. Bu bölümde Hank'in yeni iş hakkında onun nasıl davrandığını, neler yaptığını görüyoruz.
Zaman kaybettirmekten vazgeçmezsen beyaz çocuk canını okuyacak.
Ve bir de benim aklıma bir şey takıldı. Tortuga kelimesini duyunca
Benim adım Tortuga. Tortuga kaplumbağa demek.
direkt Karayip Korsanları filmi aklına gelen tek ben miyim?
Tortuga. Tortuga!
8. bölüme geldiğimizde bu bölümde Walter White'la Jesse Pinkman'ın yakın arkadaşı Badger, yani elemanları, çalışanları Badger
Badger tutuklanmış. Hapisteymiş.
ve koca bölümde polis memurlarından kurtulması için bizim Walter White'la Jesse Pinkman'ın o adamı çıkartmak için uğraştıklarını görüyoruz.
Dediğimi anladın mı? Bak, sorunumuz yok Bay White.
Ve benim anlamadığım konu şu. Şimdi Badger ilk başta adam geliyor. Adamın polis olduğunu düşünüyor. Hatta ona şaka yapıyor. Sen polissin diyor. Hatta ciddi bile söylediği oluyor.
Polis minibüsü. Bir düşünün çocuklar.
Oradaki adam diyor ki ben polis değilim diyor.
Bak ben polis filan değilim.
Ve kanıtlamak için de şöyle bir şey söylüyor.
Polis olmadığını kanıtla.
Amerikan Anayasası'nda güya polis misin diye sorduğunda polisim demek zorundaymış.
Bir polise polis olup olmadığını sorduğunda polisse sana söylemekle yükümlüdür. Anayasal zorunluluk.
Yasada böyleymiş. Ancak yasaya baktığımızda öyle bir kanun olmadığını görüyoruz. Ve ben daha Amerika yasasını bilmediğime rağmen ben böyle bir şeyin olmayacağını zaten az çok tahmin ettim. Badger nasıl tahmin etmedi? Ben onu anlamadım. Bir de bu bölümde Don Vito Corleone, Fredo ve The Godfather filminin tamamına gönderme yapılması gerçekten güzeldi.
Tom Hagen Vito Corleone için ne yapmıştı?
Vito Corleone değilim.
<laughs> Evet değilsin. Şu anda sen Fredo'sun.
9. bölüme geldiğimizde Walter'la Jesse'nin tekrardan üretime geçtiğini görüyoruz.
Üretmemiz lazım.
Ne? Üretimde başarılı olduklarını görüyoruz.
Adam başı.
Adam başı. <laughs> Evet! Evet işte bu!
Ancak ufak bir altını çizeyim. Çölün ortasında kalıyorlar. Bu bölümde, koca bölümde Walter'la Jesse'nin çölde kalmasını görüyoruz. Ve de bu sahne güzel bir edit yapılır bence.
Hey çak adamım! Çak! Evet! Hadi!
Evet.
10. bölüme geldiğimizde bu bölümde Walter White'ın raconlarının ön plana çıktığını görüyoruz. Önce Hank'e racon kesiyor.
Benim oğlum, benim içkim, benim evim.
Oğluna karşı söz sahibi olduğunu hatırlatıyor. Çünkü biliyorsunuz ki dizide sürekli Hank babasından daha çok oğluna nasihatler veriyor. Yani babasından çok eniştesi nasihatler veriyor. Hank eniştesiydi diye hatırlıyorum. Sonunda dayanamadı ve oğlunun kendisinin olduğunu Hank'e güzel bir şekilde hatırlattı. Ve diğer racon sahnemiz ise onun bölgesinde bulunan adamlara oranın kendine ait olduğunu hatırlatan bir konuşma yaptı.
Benim bölgemden uzak dur.
Ve benim bu dizide en sevmediğim karakter Skyler karakteridir. Niye sevmiyorum dersen de kocası varken, kocası mükemmel bir şekilde, harika bir şekilde karısını severken gidip başka erkeklerin dikkatini çekmeye çalıştığı için
Ne kadar sakarım.
Tamam, ben toplarım.
<laughs> Hayır hayır Ted, ben hallederim.
ben Skyler karakterini sevmiyorum. Sizin en sevmediğiniz Breaking Bad dizisindeki karakter hangisi? Yorumlar kısmında konuşursak sevinirim. 11. bölüme geldiğimizde bu bölüm hakkında bilmeniz gereken en önemli şey kesinlikle Gustavo karakteridir.
Birbirimize hiç benzemiyoruz Bay White.
Biliyorsunuz eğer Breaking Bad dizisini izliyorsanız ve izlediyseniz Gustavo Fring karakterinin ne kadar güçlü, ne kadar iyi bir kötü karakter olduğunu bilirsiniz. Eğer izlemediyseniz ve ilk defa izleyecekseniz bu dizideki en güçlü ve en önemli kötü karakter kesinlikle Gustavo karakteridir. Onun üstü gelmemiştir ve gelmeyecektir de. Dizi zaten eski olduğundan dolayı gelmesi mümkün değil. Walter White ile Jesse Pinkman karakteri Gustavo'yu bulmaya çalışıyorlar.
Baylar, servisimizden memnun musunuz?
Evet, teşekkür ederim.
Onunla anlaşmaya varmak istiyorlar. Ancak varamıyorlar. Jesse Pinkman karakterini beğenmiyor adam. Sonrasında ise Walter'ın ısrar sonucuyla
Peki adı ne?
Gustavo, Gus.
Gustavo karakteriyle tanışıyorlar ve bir anlaşmaya varıyorlar. Bu bölüm hakkında bunu bilseniz yeterli. 12. bölüme geldiğimizde bu bölümde Walter White'la bağ kurmamızı sağlayan bir bölüm olarak karşımıza çıkıyor. Mesela şimdi ilk başta size bir örnek vererek anlatayım. Şimdi diyelim ki sizin paranız var. Çok fazla paranız var.
Akıl alır gibi değil. Elimde o kadar çok para var ki neredeyse tartıya koyarak sayacağım.
Ancak bunu ailenize söyleyemiyorsunuz. Paranızı harcayamıyorsunuz.
Ama harcayamıyorum. Aileme söz edemiyorum.
Ve de bunun yanında oğlunuz ve karınız sizin paranızın olmadığını düşünerek sizin hastane paranızı karşılamak için bağış internet web sitesi yapıyor.
Şimdi de oğlum bir web sitesi kurmuş. Tanımadığımız insanlardan bağış dileniyor. Kendimi nasıl hissediyorum biliyor musun?
Ortağınız size kazık atıyor.
Kızın konuşmayacağını nereden bileyim?
İkimiz de bir daha seninle temas kurmayız.
Başkasının sözünü dinleyerek
Kimse bize bir şey yaptıramaz.
size kazık atıyor. Ancak bu kazık attığı kişi sürekli ben merkezci olduğu için Jesse'yi hiçbir zaman umursamıyor. Bakın farkındaysanız Jesse beraber vakit geçiririz tarzında bir şeyler söylüyor.
Yeni Zelanda, Yüzüklerin Efendisi filmini orada çekmişlerdi. Bence oraya taşınalım. Böylece sanatını yapabilirsin.
Ancak Jesse'nin sevgilisi Walter'a kazık atan kişi hep ben merkezde olduğu için kendisinin çıkarlarını düşündüğünü görüyorsunuz zaten konuşmalarından.
Yani istediğim yere gidebilirim demek oluyor. İstediğim gibi yaşayabilirim.
Yani demem o ki bu bölüm Walter White'ı daha iyi anladığımız ve Walter White'la bir bağ kurduğumuz bir bölüm olarak karşımıza çıkıyor. 13. bölüme geldiğimizde bu bölüm sezon finali olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölümde Jesse Pinkman sevdiği kişinin ölümü üzerine yastan kendine gelemedi, sürekli üzüntü halindeydi ve Mike karakteri Jesse'ye yardım ettiğini görüyoruz.
Beni Saul Goodman gönderdi.
Mike karakteri de ilk defa bu bölümde karşımıza çıkıyor. Diğer tarafta ise Walter White karakterini görüyoruz. Walter White önce ameliyat masraflarının karşılanması için tedavi parası toplanıyor
Evet, bazılarınız bacanağımı tanıyorsunuz, iyi adamdır. En yüksek bağışı yapan
ve ameliyata giriyor ve en sonunda ise Walter White'ın tüm yalanları ortaya çıkıyor. İki tane telefonun olması konusunda,
Çünkü yalan söylüyorsun Walt. İki cep telefonun olduğu ortaya çıktı.
annesinin yanına gitmemesi konusunda
Annenin yanına hiç gitmemişsin.
ve tedavi masraflarının başkaları tarafından değil de kendisinin ödediğini bu bölümde görüyoruz.
Tedavi masrafın sana bir kuruş bile vermemiş.
Ne kadar elinden gelse de bu yalanını açıklamasını yapamadı. Walter White'ın karısı Skyler çocukları da alarak Walter White'ı terk ettiler.
Skyler lütfen gitme.
Ve Walter White'la Jesse Pinkman'ın üzücü halleri sezon finaline damgasını vurdu. 3. sezonun incelemesi tabii ki gelecek. Burasını bir şey demiyorum. Ne zaman gelir bilmiyorum. Ancak 3. sezonun incelemesini çekeceğim. O zaman benim diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.